Pamukkale Belediye'mizin 10 yıldır gerçekleştiremediği hizmeti biz aday olduğumuz süreçte gerçekleştiriyoruz.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
İnşallah daha temiz bir Pamukkale için sizlerin de desteğiyle bu göreve talibiz.
İnşallah. Tabii ki.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Hayırlısı inşallah.
Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam, biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Cumhuriyet Halk Partisi.
Oo, hoş geldiniz canım.
Belediye Başkanı adayımız Ali Rıza Ertemur'un selamları var size.
Teşekkür ederim.
Pamukkale Belediye'mizin 10 yıldır yapamadığı hizmeti Ali Rıza Ertemur Başkanımız aday olduğu süreçte yapmaya başladı ve çöp poşeti dağıtmaya başladık. Daha temiz bir Pamukkale için sizlerin de desteğiyle inşallah.
Teşekkür ederim. Başarılarının üstünlüğünü dileriz.
Sağ olun. Merhaba abi, kolay gelsin, hayırlı işler. Cumhuriyet Halk Partisi'nden geliyoruz biz, nasılsınız?
İyi uğraşıyoruz.
Belediye Başkanı adayımız Ali Rıza Ertemur'un selamları var size. Pamukkale Belediye'mizin 10 yıldır yapamadığı hizmeti biz aday olduğumuz süreçte yapmaya başladık inşallah. Var mı bir isteğiniz, arzunuz bizden? Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi çalışmalar. Pamukkale Belediye'mizin 10 yıldır yapamadığı hizmeti biz aday olduğumuz süreçte yapmaya başladık. Vaat etmedik, icraata geçtik direkt. İnşallah sizlerin de desteğiyle daha temiz bir Pamukkale için çalışacağız. Pamukkale Belediye'mizin 10 yıldır yapamadığı hizmeti kendisi vaat etmedi, direkt icraata geçirdi.
Umarım inşallah olur.
İnşallah daha temiz Pamukkale için daha güzel işler yapacağız sizlerin de desteğiyle.
Ali Rıza Ertemur'un selamlarını getirdik.
Aleykümselam. Sağ olun.
Biliyorsunuz 10 yıldır Pamukkale'de çöp poşeti dağıtımı yapılmıyor.
Dağıtmıyorlar, evet.
Biz de şimdiden daha adaylık sürecindeyken dağıtmaya başladık.
Tamam, çok iyi yapmışsınız.
Buyurun. Çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz 10 yıldır çöp poşeti dağıtılmıyor Pamukkale'de. Biz de daha şimdiden temiz bir Pamukkale sloganıyla çöp poşeti dağıtmaya başladık.
Çok iyi.
Merhaba abi, kolay gelsin. Cumhuriyet Halk Partisi'nden geldik biz, nasılsınız?
Merhaba. İyi, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Biz de iyiyiz abi.
Merhaba.
Pamukkale Belediye Başkanı adayımız Ali Rıza Ertemur'un selamlarını getirdik size.
Aleykümselam.
Belediyemizin 10 yıldır gerçekleştiremediği çöp poşeti projesini biz vaat etmedik, direkt icraate döktük.
Denizde yani İzmir'de benim abim var.
Evet.
Şaşırdı yani böyle. Çöp kovalar herkes bütün binalar kendileri alıyor. Böyle bir saçmalık yok diyorlar yani orada. Onu belediyenin alması lazım.
Olmaması lazım.
Belediyenin ortaya büyük bir çöp koy.
Tabii canım.
Yani bunları iletirseniz sevinirim.
Bunları ileteceğiz abi. O zaten var. Proje olarak beklediği şeyler var ama belediye alınca olması lazım bazı şeylerin bütçesel açıdan.
Tabii tabii tabii.
Biz önden yapabildiğimiz ne varsa yapmaya çalışıyoruz.
Tabii ki.
Pamukkale Belediye Başkanı adayımız Ali Rıza Ertemur'un selamları var sizlere.
Teşekkürler. Sağ olun.
Pamukkale Belediye'mizin 10 yıldır gerçekleştiremediği çöp poşeti projesini biz bugün kendimiz adayken yapmaya başladık.
Hayırlı olsun.
İnşallah sizlerin de desteğiyle belediyemizi kazanacağız.
Destekliyoruz. Umarım kazanır.
İnşallah kazanacağız. Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Teşekkür ederim.